Saatliğim bin dolar. Geceliğim e, beş bin dolar. E, yıllığım yok, aylık Ferrari verene aylık veri, veriyor. Yani Ferrari veren karıya aylık sikiyorum. Oh, vallahi güzel kafası varmış bunun ya balonun. <laughs> Gerçekten güzel kafası var. Biseksüelim. Evet arkadaşlar, biseksüelim. Yani bunu açıklamak istedim artık yani. Travestiyim, biseksüelim. Ee, bayanlardan hoşlanıyorum. Ne olduğumu ben de bilmiyorum yani. Yoksa biseksüel değil miyim? Neyim ben? Kafayı mı yedim acaba ben? Kafayı yemişim yani. Ben ne olduğumu bilmiyorum yani. Gerçekten daha cinsiyetimi bilmiyorum yani. <laughs> ne, ne olduğumu bilmiyorum yani. Kahve de iyiymiş ya. Birini sohbete mi alsak ya? Sohbete alalım birini ya. Kimi alalım? Enes Bum'u alalım. Sonra ses denemesi yapalım önce.
Alo, nasılsın?
Alo.
Alo, nasılsın abi?
Yarrak gibi sesin var amına koyayım. Nedir amına koyayım? Alo, nasılsın abi? Amına koydumun şerefsizi. Seni sikerim, kafes dövüşüne gel. Kapat yayını. Kapat yayını, amını siktim. Bu nasıl konuşma?
Gel lan kafes dövüşüne.
Bu ipnenin sesini beğenmedim. Amına koyayım, bunu atayım. Böyle bir ses olabilir mi ya? Orospu sanki pavyondan garı alıyor gibi ses konuşması var. Ey, pavyondan garı alır gibi konuşması var. Bu ne yani, ben anlamadım yani. Ben, ben fucking you know what is going on yani. I don't understand what the fuck is going on here now. I don't understand what the fuck is going on. You understand? Şimdi arkadaşlar biraz şeylerim de var. E, yabancı hayranlarım da var. Onlara biraz this is laughing gas. İngilizce de konuşmam lazım. Laughing gas. We are in Cyprus now, but no problem. I try it. It's funny. Bakayım. Hop. Şimdi arkadaşlar yabancı hayranlarımız da geliyormuş. Dünya listesine girdik. Biraz da İngilizce konuşayım onlara. Onlara İngilizce konuşayım. Hey my fans from U S A, from England, from where? I am a transsexual. I'm a bisexual, I'm a man and I'm a woman. I don't know what am I. Maybe I'm a transsexual, maybe I am woman, or maybe I am not transsexual, but woman who uh, fuck uh, one thousand dollars one night. I want dollars. If they if they want me, if you want me, I found woman one thousand dollars. No problem. She one thousand dollars. This is my price.
If she want me for one month, uh, she has to buy me one Ferrari. I'm a transsexual. Maybe I'm transsexual, maybe not. I don't know what am I.